Herkese selam arkadaşlar, ben Cem Menzi. Bugün değişik bir konseptle beraberiz. Bana geçtiğimiz günlerde Instagram'dan Emre diye bir oyuncumuz ulaştı. Kendisi Zenci PB isimli şu anda görmüş olduğunuz hesabın sahibi. Mareşal bir hesap. Bu arada ilk defa bir Mareşal hesaba giriyorum. Dedi ki Menzi ben TG çektim. Kasa aldım. Kasa açılımını sen kendi kanalında video olarak çeker misin dedi. Ben hani olmaz sen kendin aç işte senin şansındır kötü bir şey çıkar falan yazdım ama ısrar etti. Heyecanlıyım. Hani girdim kasalarını açacağım. Öncelikle bir hesaba bakacağız. Neler var? Mareşal bir hesabın envanterinde neler var onlara bakacağız. Sonrasında da almış olduğu kasaları açacağız. Umarım güzel şeyler çıkar Emre. Kötü bir şey çıkarsa artık yapacak bir şey yok. <laughs> Helal et. Şansımız yaver gitmedi diyelim. Mareşal bir hesap. 138.554 puanı olan bir hesap. Zenci PB'ymiş Niki. Allah Allah, ne güzel şeyler var ya. Karambiti var 12 gün. K1'i var. Keçi bombası var 196 günlük. Bakalım APC'si var. 3007 adet krisi varmış. Başka ne varmış? Kızıl Yıldız 154 adet. Çok fazla TG'li bir şey. Oha. Bayağı iniyor. 634 tane ürün var. Aug'lara başladık. Bütün aug'lardan var herhalde kendinde. 320 gün aug çıkın. 31 gün S. 361 Dark Steel. 41 gün. 120 gün. Oha. Emre ne yaptın? 473 gün. Şaka. Bütün aug'lar var hesapta. Şaka gibi. 156 gün. İnşallah AUGS'leri çıkartacağız senin hesabına. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer ki işte yok Emre'nin hesabına işte ya da işte Zenci PB'nin hesabına kasaları sen attın falan filan derse diye birazdan kasa kısmına geldiğimizde şurada göstereceğim. Hani bu hesabın satın alma geçmişini koyacağım. Yani sonra vay efendim işte sen attın, sen açtın, içerik çıkartıyorsun kendine falan filan olmasın. Gerçekten hesabın kendisi aldığı belli olsun ama ben hayatımda da böyle bir hesap görmedim yani. Şuna bak ya. 90 gün krisler bilmem neler.
Silsek mi acaba hepsini? Şuraya bak. Oha! Bitmiyor oğlum. 30 gün bareti varmış. 295 gün. 180 gün. Oh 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 maşallah. Bak şu an her şeyi bıraksın. Ömürlük silah var ya burada. Şaka gibi. Bak GM'im hayatında böyle hesabım olmadı, öyle söyleyeyim size. Adam bayağı dizmiş ya. Allah Allah. 403 gün. 403 gün yaşayacağımız belli değil be Emre. Ne yaptın ya? Baksana abi bak. K413 çikolata. Böyle bir bombanın varlığını hatırlamıyorum. Karakter ne varmış? Bir saatten az kalmış. Kara ölüm, Rika, kuru kafa maskesi falan filan. Burada da var bak bir dünya şeyi. Vallahi Emre coşmuş. Benim değil mi, vermeyeceğim. 18 117 gün falan filan. Bu arada bunu açacağız arkadaşlar. Geliştirilmiş kara borsa kasası 320 adet almış Emre. Tekrar söyleyeyim. İnanmayan varsa, yok Menzi sen attın sen açtın falan diyen olursa diye şu an şurada görüyorsunuz. Hesabın satın alma geçmişindeki kara borsa kasalarını. Yani bana demeyin. Sen attın bilmem ne yaptın falan filan diye. Baksana 90 günlük kuponlar falan var hesapta. Vay be. Neyse başlayalım o halde. Geliştirilmiş kara borsa kasası 320 adet. Emre senin şansın. İnşallah güzel şeyler çıkartırım. 1 ve 30 günlük çıkıyormuş arkadaşlar. Barret, Barret Premium, AUGS, Cheytac Fear, PBIC 2013 AUG, AUG Chicken, Obsidian maskesi, siyah kafatası maskesi, Mega EP 10 gün, pardon Mega EP %10, kurşun geçirmez yelek %10, o kadar. Bir de bunların 30 günlükleri. Hadi bakalım başlayalım Emre. İnşallah şansım şansın olur. Bu arada bu tarz videoları yapmamı isterseniz de hani bu şekilde hesabında video çekmemi isteyen olursa da çekmeye çalışırım. Ama bu hesapta açamam ki böyle. Habire kayboluyor açtıkça. Bunun bir yöntemi yok mu abi?
Obsidian maskesi. Oak Chicken 30 gün çıkarttım. Emre bak ilk 30 günü kaç? 7. kasada gördük. Siyah kafatası maskesi. Emre bak izliyorsan 60 gün ürün çıktı. Bak 60 gün oldu maske Emre. AUG PBIC 2013 çıktı Emre. Haberin olsun. Bu geliştirilmiş karaborsa kasası baya güzel bir ürün sanırım. Kasa sanırım. PBIC 2013 çıktı bir 30 gün daha. Hadi be. AUGS çıktı. Emre bak. Bak Emre görüyor musun? Ulan şansım döndü be Zenci PB'ye girince. Mareşal hesapta kasa açıyorum. MGP %10 çıktı. 132 canlı oynayacak bundan sonra Zenci PB. Siyah kafatası. Ne çok 30 gün çıkıyor ya bu kasada. Allah Allah. Kurşun geçirmez yelek. 30 gün. Hadi bir tane daha 30. Hadi be. Hadi be. Emre çok övdük. 1'e düştü ürünler. Baret çıktı bu arada. Baret Premium çıktı bak. Sende yoktu galiba Baret Premium. Dur bakayım. Bulamam şu an onu orada. Bak. Var mıydı lan acaba? Var demek ki. Ben bir günlük çıkarttım diye hatırlıyorum. Obsidian maskesi 30 gün daha çıktı. Baret çıktı bir günlük. Çeytak Fear 30 günlük. Siyah kafatası maskesi. Siyah kafatası maskesi. Obsidian maskesi. Seni maskeye boğdum be. Çeytak Fear. Baret 30 günlük. Emre bir tane de baret çıktı be. Şansına. Daha 265 <laughs> tane var. Bir tane daha S çıktı. Emre. Ne yaptın Emre? Siyah kafatası maskesi. Bir tane daha August. August kaç gün oldu ya? 124 gün oldu. Hayatımda hiç bu kadar kasa açıp da hiç bu kadar bir şey çıkarttığımı hatırlamıyorum. Obsidian maskesi. İyi tamam, mahcup olmamış olduk abi. Hiç değilse çocuğa mahcup olmamış olduk. Barret Premium 30 gün. Ya daha ben ne yapayım ya? Daha ne yapayım ya? Obsidian maskesi 30 gün. Obsidian kaç gün oldu?
470 gün oldu. Anasının gözü oldu. %10 yelek. Siyah kafatası maskesi. Sadece 30 günlükleri okuyacağım bundan sonra. Siyah kafatası maskesi. Obsidian. Siyah kafatası. Auk Chicken. Üst üste de 3 tane çıkartmazsın ya. Obsidian. Neler neler oldu ya. Bu nasıl bir hesap abi? Çeytak Fear. Daha 200 tane daha var. Emre bitirdin bizi. Baret çıktı gene. Emre neler yaptın Emre? Şaka gibi. Açtıkça 30 gün çıkıyor. Auk Chicken çıktı demin. Kurşun geçirmez yelek. Obsidian maskesi. 30'ar günlük ikisi de. Mega EP %10. Evet. 200 tane daha kaldı. Ben şu anda bu siyah kafatası maskesine bakmak istiyorum. 451 gün. Obsidian'a bakalım. 564 gün. Of. Devam edelim. Chicken kaç? 455 gün. Oğlum bir yıldan aşağı olan ürün sayısı azalıyor yani gittikçe. Bu nasıl bir hesap oldu? Emre ne yaptın ya? 30 gün çıktı bu arada 3 tane üst üste gene. Obsidian maskesi. Mega HP. Auk Chicken. Mega HP. Auk Chicken. Auk Chicken. Kurşun geçirmez yelek. Barret Premium bir 30 daha çıktı. Ben de kolayı hak ettim bence diyordum. Arkadaşlar gerçekten hani hayatımdaki en bomba kasa açışı. Bu ne? Yine Barret Premium çıktı. PBIC 2013 çıktı AUK. 30 günlük. Yine PBIC 2013 30 günlük. Emre coştun ya. Vallahi coştun yani. Bu neymiş ya?
Siyah kafatası. Aug Chicken. MGP %10. Barret Premium 30 günlük. Bir 30 daha. CheyTac Fear 30 günlük. Aug Chicken 30 günlük. CheyTac Fear 30 günlük. O neler oldu öyle? Fear'a bakalım. CheyTac Fear 488 gün olmuş. 612 olmuş bu da. Allah Allah. Zenci PB hesabını açık arttırmaya koyacağım ya. Yayın şey sonunda, video sonunda. Bu ne abi? Siyah kafatası. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bu ürünleri böyle tüm oyuna dağıt, herkes doyar yani. Bu nasıl bir hesap ya? Obsidian. Obsidian. Bak 3 kasada 90 günlük Obsidian çıktı. August 30 günlük. Daha 100 tane daha var. Sıkılmadan açacağım çünkü çıkıyor abi. Çıkıyor yani. Barret 30 günlük. Vallahi Emre işini biliyorsun ha. Kurşun geçirmez yelek 30 günlük. August çıktı 30 gün. Kurşun geçirmez yelek yine 30 gün. Siyah kafatası maskesi 30 gün. Obsidian maskesi 30 gün. 100 tane kaldı. Neler çıkmış? Hatırladığım kadarıyla söylüyorum. August 190 gün olmuş. Aug Chicken 682 gün. Barretlere bakalım. 150'ye 121 olmuşlar. Ne vardı, ne vardı, ne vardı? Dur bakalım ne varmış. CheyTac Fear varmış. PBIC 2013 varmış. Fear 490 gün olmuş. IC 2013 desek 642 gün olmuş. Obsidian 807 gün olmuş. Obsidian'ı 1000'e tamamlayalım ya. Son 100 kasa 1000'e tamamlayalım. Siyah kafatası 609 gün olmuş. MGP bakalım. %10 MGP 58 günü varmış zaten. 7 tane de 30 günlük kuponu var. 210 günde şeyi var, kuponu var. Hiç kullanmadığı kuponu var.
Vay be. AUG Chicken. Barret Premium bir 30 daha çıktı. 90 gün 120 gün falan Barret Premium çıkarttık zaten. PBIC 2010 çıktı. AUG Chicken çıktı. MGP %10. Siyah kafatası. Kıskandım ya bu hesabı şu an. Hesaba el koyacağım yani gerçekten. Obsidian. PBIC 2013. Abi çok saçma bir hesap bu. Gerçekten saçmalar saçması bir hesap yani. Bu kadar bir ürünün bir hesapta olması kadar böyle bir beni şaşırtan bir şey yok yani. Bak şöyle söyleyeyim, şu an tüm GM'leri topla. Hepsinin ekipmanını topla. Bu kadar ürün olan yoktur. Hepsini topla, toplamı bu kadar yoktur. PBIC 2013. AUG Chicken. Hadi be. Kurşun geçirmez yelek. Bir günlükleri artık okumuyorum bile ya. Obsidian maskesi. Son 45 tane kaldı. Obsidian maskesi yine. Ay fazla açtım bir tane. MGP %10. Siyah kafatası maskesi. MGP %10. Kurşun geçirmez yelek. AUG Chicken. CheyTac Pier. AUG Chicken. AUGS 30 günlük. AUGS'e artık sevinmiyorum ya. Öyle düşün yani. Allah Allah. AUG Chicken. PBIC 2013. Son 5 kasa. Bu arada arkadaşlar Emre'nin de Instagram'da bir Point Blank hesabı var. Zenci PB diye. Onu da takip edebilirsiniz. Son 5 kasadan Barret çıktı. 30 günlük.
Son kasa. Barret Premium 30 günlük. Siyah kafatası maskesi 30 günlük olsun ya. Ne fark eder ya. Neler çıktı bir ona bakalım neler. AUGS 223 gün. IC 2013 bakalım. 795 gün. Chicken 933 gün. Ondan sonra Fear vardı. Çeytak 530 gün. Ondan sonra Obsidian maskesi 936 olmamış be. 1000 gün görememişiz ya. Yelek diye bakalım. Nerede? Şu. 13 tane de kurşun geçirmez yelek %10 olmuş. Güzel be. Valla. Oğlum hesaba bak. Genelkurmay Başkanları ekli. Tanker Necla, GG Bumblebee, Team Excel. Bir tane daha. GM'ler, modlar. Hesaba bak be. Gerçekten. Gerçekten. Bak Zenci'de kim var yazmış. Tanker Necla. Çaldım yazayım mı? Çaldım hesabı. Arkadaşlar Emre'ye tekrardan burada hepinizin huzuruna teşekkür ediyorum. Bence çok tatlı bir video oldu. Hayatımda gerçekten açtığım kasalarda bu kadar böyle güzel ürünler çıkartmamıştım. Şansım yaver gitti. Emre'nin de birazcık şansı olmuş olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz aşağıdan like butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.